Yüzler gülüyor Batur Bey. <laughs> İyiyiz efendim.
Hoş geldin. Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Ben deyim. Yeni bir değişimle, yeni bir videoyla karşınızdayız.
Sanki bu araba böyle kocaman bir dev olacakmış gibi ama
Yani şimdi yeni Ranger ve Amarok'larda biliyorsunuz ki 5 santim profesyonel yükseltme kiti kullanıyorduk. Gerçekten biraz yüksek araba oluyordu. 35 lastikleri de koyuyorduk. Bu arabayı daha da yüksek bir hale getireceğiz. Bakalım nasıl olacak. Değişik bir şekle sokacağız bu arabayı da. Kullanıcının istekleri de güzel var.
şok mu olacağız?
Olacak. Örnek veriyorum, ön tarafında da hasarımız mevcut. Tabii ki bu hasarlar gidecek. Hatta ben ön tarafını Raptor Body Kit yaparak daha da şık hale getirmeyi düşünüyorum. Bakalım videonun sonunda neler olacak hep birlikte göreceğiz. Bizi takipte kalın.
O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz. Bakalım atölyeye, şu yeni Ranger'a neler yapıldı, devam ediyor mu? Evet, işlemler devam ediyor arkadaşlar. Ön tarafa ledlerimizi bağladık. Şu anda elektrik tesisatı yapılacak. Dodiklerimizin montajı yapılıyor, toplanacak. Arka tarafa doğru devam edelim. Arka tarafta da elektrikli sürgülü kapağımızın montajı yapılıyor. İşlemlerimiz devam etmekte. Evet arkadaşlar, bir projenin daha sonuna geldik. Aracımızı tamamladık ve kullanıcımıza teslim edeceğiz. Arabanın bütün yapım aşamasını videomuzda zaten baştan sona görmüştünüz. Sizin de araçlarınızı bu şekilde güzelleştirebiliriz. Bunun için irtibat numaramız 0212 671 1999. Bizi takipte kalmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Şu anda sizi aracın detaylarıyla baş başa bırakıyorum. İyi seyirler.